Kırmızı etin ilk akla gelen alternatiflerinden biri olduğu gibi kimilerinin de asıl favorisi olan tavuk etini kullandığımız bir makarna tarifiyle karşınızdayız. Bugün sizler için tavuklu mantı makarna hazırlıyoruz. Tarifimize 3 adet kemiksiz tavuk pirzolayı kuşbaşı doğrayarak başlıyoruz. Makarna tenceremizin altını yakıyoruz. Bir kase mantarı dilimliyoruz. 2 diş sarımsağı halka halka doğruyoruz. 1 adet kırmızı biberin sap ve çekirdekli kısımlarını ayırıyoruz. Biberleri şeritler halinde doğruyoruz. Maydanozu ince ince kıyıyoruz. Wok tavamızın altını yakıyoruz. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekliyoruz. Yağımız ısındı. Tavuk kuşbaşılarımızı tavaya alıyoruz ve karıştırarak pişiriyoruz. Tavuklarımız yaklaşık 5 dakika pişti. Kırmızı biberleri ve sarımsakları tavaya ekliyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Mantarları da tavaya ekliyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Maydanozları da tavaya ilave ediyoruz. 3 çay kaşığı tuzu makarna haşlama tenceremize ekliyoruz. Yarım paket mantı makarnayı kaynayan suyun içerisine alıyoruz ve haşlanmaya bırakıyoruz. Bir paket kremayı tavamıza ekliyoruz. 2 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber ile lezzetlendiriyoruz. Mantı makarnamız yaklaşık 10-12 dakikada suyunu çekti. Tavuklu sosumuzun içerisine alıyoruz ve güzelce karıştırıyoruz. Tavuklu mantı makarnamız servis etmek için hazır. Şimdiden afiyet olsun. Denememizi istediğiniz tarifler varsa yorum olarak bizimle paylaşabilirsiniz. Yeni ve lezzetli tariflerimizi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.